Cildimize elastikiyeti ve nem veren en önemli moleküllerden birisi hyaluronik asit. Bu cildimizde doğal olarak var fakat yaş geçtikçe bu miktarında azalma oluyor. Biz bu uyguladığımız yeni nesil mezoterapi sistemleriyle cildimizin kaybettiği bu hyaluronik asidi geri koyuyoruz. Böylece cilt daha nemli, daha canlı, daha parlak ve daha elastik görünüyor. Bu yeni nesil mezoterapi sistemlerinde çok yoğun hyaluronik asitin yanı sıra vitaminler, mineraller, amino asitler ve en önemlisi de biyomimetik peptitler var. Biyomimetik peptitler cilt altı kolajen elastin tabakayı uyarmanın yanı sıra ince kırışıklıklarda da belirgin bir düzelme sağlıyor. Kişinin ihtiyacına göre, cildin yapısına göre, kişinin yaşına göre tedavi seansları belirleniyor. Ortalama 3 ila 5 seanstır ve tedavi aralıkları 3'er hafta gibi planlanıyor. Bunlar da son derece uygulaması kolay ve pratik yöntemler. Etkinliği kanıtlanmış, sağlığa kesinlikle bir zararı olmayan, alerji riski taşımayan, biyo uyumlu ve CE belgeli ürünler kullanıyoruz. İlk seanstan sonra bile kişilerin cildinde elastikiyette ciddi bir şekilde artış, daha bir canlı renk, neminde artma gözlemlenebiliyor. Son dönemde biz bunları çok severek uyguluyoruz, çok da yaygın bir şekilde yapıyoruz. Farklı farklı markalar var ama biz en son Aquashine adı verilen bir hazır karışımdan çok memnunuz. Üyelerimiz de çok memnunlar. Biz bunu 3 seanslık bir tedavi protokolü olarak belirledik fakat kişinin ihtiyacı daha fazlaysa seans sayıları uzatılabiliyor. Ama biraz evvel de söylediğim gibi tek seansta bile çok ciddi sonuçlar almak mümkün.